Batı Trakya Türkleri Ankara'da düzenlenen FUEN TAG 10. Yıllık toplantısına katıldı.
Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu, Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsilliler Derneği ve Dostluk Eşitlik Barış Partisi'nden oluşan Batı Trakya Türk Heyeti, 30 Ekim 1 Kasım 2024 tarihlerinde Anavatan Türkiye'nin başkenti Ankara'da düzenlenen Avrupa Milletleri Federal Birliği Türk Azınlıklı Toplulukları Çalışma Grubu 10. Yıllık toplantısına katıldı. Toplantı, Batı Trakya Türk toplumu ile ilgili güncel gelişmeleri uluslararası platformda duyurma fırsatı sundu. Toplantıya ABTTF Başkanı Halit Habipoğlu, ABTTF Başkan Yardımcısı Nabi İbrahimcik, ABTTF Başkan Yardımcısı Sebahattin Mümin ve ABTTF Merkez Ofisi Sorumlusu Engin Soyılmaz gibi önemli isimler katıldı. Batı Trakya Türk Heyeti, toplantıda Batı Trakya Türk toplumunun yaşadığı sorunlar, gelişmeler ve topluluğun faaliyetleri hakkında bilgi verdi. FUEN TAG toplantısına, Batı Trakya Türklerinin yanı sıra, Rodos ve İstanköy Türkleri, Ahıska Türkleri, Kırım Tatarları, Kosova Türkleri, Ukrayna Gagauzları, Kuzey Makedonya Türkleri, Moldova Gagauzları ve Bulgaristan Türklerinden temsilciler de katıldı. Toplantıda, bu toplulukların son bir yılda yaşadıkları gelişmeler ve karşılaştıkları sorunlar masaya yatırıldı. FUEN TAG heyeti, toplantı sürecinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığına bağlı çeşitli resmi kurumları ziyaret etti. İlk olarak Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı, ardından Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı, Yunus Emre Enstitüsü ve Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı ziyaret edilerek bu kurumların faaliyetleri hakkında bilgi alındı. Ziyaretlerde FUEN TAG Sözcüsü Halit Habipoğlu, FUEN ve TAG'ın faaliyetleri hakkında bilgilendirmelerde bulunarak, işbirliği imkanları üzerinde fikir alışverişinde bulundu. 1 Kasım'da yapılan yuvarlak masa toplantısında, FUEN TAG'in 2025 yılı faaliyetleri için ortak bir yol haritası belirlendi. Katılımcı temsilciler, mensubu oldukları toplulukların gelişmeleri ve karşılaştıkları sorunlar hakkında kapsamlı bir değerlendirme yaptı. Toplantının ardından FUEN TAG heyeti, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul edildi. Görüşmede, FUEN ve TAG'ın gelecek dönem için planları ve Türk azınlıkları, topluluklarıyla ilgili yapılabilecek çalışmalar ele alındı. Bu önemli toplantı, Batı Trakya Türkleri ve diğer Türk azınlık topluluklarının hak ve çıkarlarının korunması, kültürel bağların güçlendirilmesi adına verimli bir platform sundu.